Ne oldu ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Garipçe'deyiz ve bugün arkadaşlarımla bu bölümde sizlerle neler yaptığımı paylaşacağım. Kısa kısa kesitler çekiyorum. Bunları birleştirerek size video halinde sunuyorum. Doruk da bana yardım ettiği için açılışta ona da teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyor musun?
Merhaba.
Şimdi bizi röportaja alıyorlar. Biz gidiyoruz.
Bay bay.
Rüzgar.
Rüzgar.
Şey tutacağız herhalde.
Saçını bir çekebilir misin? Saçını bir. Tam arkamızdan esiyor şu an.
Tamam. Ha. Bu senin miydi?
Evet.
Evet, alayım ben onu.
Merhaba, ben de Tuana.
Memnun oldum Tuana.
Tamam.
Tamam. Bir saniye.
Geldim.
Konuşurken bana bakmanı rica edeceğim Tuana.
Bu arada çok özür dilerim. Kayıtta değiliz değil mi?
Değiliz.
Şey söylüyorum. Emrah Bey de dedi de şimdi biz bu 49. bölümün öncesinde yayınlanacakmış sanırım.
Evet.
Hani
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir de bugün programında kamera arkasında sizleri görüntülemeye geldik biz de Tuana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above me. I breezes seem to whisper, love you.
Sycamore tree.
Senin ağzına sağlık.
Ayağına ağzına sağlık Tuana. Memnun oldum.
Evet, neden demedin?
Oo, sen gelmeden önce söyledik
Şey var mı başka oyuncumuz gelen?
Alabiliriz çocukları.
8 Mart'ta izleyeceğim sonra da bakacağım.
Ağzına sağlık.
Röportaj yaptık. Şimdi sete mi geçiyoruz onu soruyorum. Sete mi geçiyoruz?
Geçeceğiz evet.
O zaman ben biraz içeride oturabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Gel gel. Sadece
Ben çok seviyorum buranın manzarasını ya.
Harika, güzel.
Çok güzel. Üçüncü köprü. Üç mü bu?
Evet arkadaşlar, şimdi ara verdik ve Doruk'la birlikte karavana geçiyoruz. Hadi gel. Bu arada bugün neden sırf Doruk'u gösterdim? Çünkü diğer arkadaşlarımla vaktim şu an uyuşmuyor. O yüzden Doruk var yanında. Hadi gel gel.
Dinlenmek ne demek? Arada söylüyorlar ama.
<laughs> İyi misin Kadir abi? Buraya birçok insan geliyor ziyaret etmek için. Çünkü çok güzel bir yer. Üçüncü köprü burada. Zaten size göstermiştim orayı. Karavanlardan çok görünmüyor sanırım. Çok güzel bir yer. Siz de ziyaret etmeye gelebilirsiniz. Çünkü çok burası bilinmiyor arkadaşlar. Ama buraya ziyaret etmeye gelebilirsiniz. Hadi gidelim. Arka kameradan tutmak biraz zor oluyormuş. Hayır, sağ ol Kadir abi.
Mortis kesiyor mu? Ben direkt buradaki öfkeyi alıp.
Ya yapma. Evet arkadaşlar, şimdi size biraz karavanımızı tanıtacağım. Şimdi burada arkadaşlar var böyle. Sonra burada çantalarımızı koyduğumuz yer var. Ve burada ben. Şimdi burada ise yemeklerimiz var. Burada su kolisi. Şurada insanlar ve bizim şurada röportaj yapıyoruz. Baya güzel bir yer. Burada insanlar falan var. Şu an onları çektiğim için bana bakıyorlardı ama neyse, umurumda değil. Her şey sizin için. Ve burada da Özgür oyun oynuyor arkadaşlar.
Özgür aynı.
Aç Özgür, aç.
Ay, aynen. Mandalina istiyor musunuz?
Ne?
Hazır. Allah belanı versin.
Şimdi ise Güliz abla bizi biraz çalıştıracak. Güliz abla merhaba demek ister misin?
Merhaba çocuklar.
Demir, bir şeyler söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim bir şeyler.
Buraya büyük bir alkış. Okay.
Dur Veli abi de gelsin. Veli abi gel. Çekiyor sen haberiniz olsun.
Yani fotoğraf yok mu?
Alırım ben fotoğrafı.
Okey.
Murat abi biliyorsunuz ki videolarımdan tanıyorlar seni.
Evet. 3 sezondur birlikteyiz çok şükür.
Aynen.
Ben çok şanslı hissediyorum kendimi.
Ben de.
Özgür'le olduğum için şanslı hissetmiyorum ama seninle olduğum için şanslı hissediyorum.
Ben de. Şimdi arkadaşlar size burayı göstereceğim. Biraz karanlık olabilir. Dur yüzüme tutayım.
Ne var Özgür?
Gidelim.
Görmüyorum şu fenerini yak.
Burası böyle bir yer. Allah dur bir dakika. Göstereceğim net olarak size. Geldik. Ali abi. Seni seviyorum. Bakın. Burada ne var? Böyle bir yer. Böyle. Bakın burada ikinci kere söylüyorum ne var. Bakın burası da böyle. Bir dakika ışığım yanıyor mu? Yanıyor. Bakın burada Samet abi. Allah.
Ama şöyle düşün bak. Bu sene hiç sarkmadan tüm bölümlerimizi çektik her hafta, farkında mısın?
Evet.
2 günde 3 günde çektik hep.
Burası da böyle. Buraları kapatmışlar ama size gösteremeyeceğim. Burası da alt taraf. Efendim Doruk?
Tünel nasıl karanlık gördün mü?
Görmedim. Nerede Pınar?
Ya buraya hani giriyorsun ya.
He.
Zifiri karanlık.
Hmm. Ben de izliyorum seni Lea.
Yalnız yarasının elleri hepsi o.
Arkadaşlar Orhan abinin yarası arkadaşıymış. Buradan gidiyoruz. Bakın burası böyle. Efendim. Geldim. Başıma bir şey yapıyorlar. Bay bay. Orhan abi sizi açığa çıkartayım mı? Bakın yarasayı neyle iple bağladılar.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Orhan abi sizi açığa çıkarttım, özür dilerim. Sanat ekibi.
Ben de bakacağım yarası.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi.
Yarasaya ben de bakacağım. Bak sadece esneyerek süre alacağım.
Arkadaşlar biz şimdi Lea'yla çok güzel bir ağlama performansı gösterdik. Mükemmeldi. Lea'yı da tebrik ediyorum. Çok güzeldi.
Seni de ben de tebrik ederim. Çok iyi ağladın.
Çok güzel bir sahne oldu. Yemek arası. Dur. Hadi gelin Gökhan abi bekleyelim. Çünkü birazdan karanlığa girdiğimde çekemeyeceğim. Gökhan abi geliyor. Gökhan abi bekliyorum.
Biraz yakın bir kamerayla göstermek istiyorum size burayı. Şimdi burada gördüğünüz gibi Şevki Hocam.
Gözlerin diyafram açıyor oğlum.
Hocam merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Ersin Hoca'nın yanına gideyim. Hocam göremiyorum sizi ışıkta ne?
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kör oldum.
Ne çekiyorum bu arada arka kamera.
Doruk gelmese.
Aa!
Tuana ön kamera.
Kameralarımı
Hadi bu sahne 4 dakika sürecek.
Başlat. Tekrar.
Maşallah.
Çünkü başka şansımız yok. Tekrarı yok. Şaka değil.
Bakın bu da Doğan abi arkadaşlar.
Televizyonda izlersiniz.
Pazar günü değil ki daha 10 hafta var.
Üstünde Doğan abi üstünde ömürcek var.
Ömürcek. Gel bakayım şuraya. Gel bakayım, gel bakayım.
Gel bakayım, gel bakayım.
Evet arkadaşlar şimdi bitti buradaki sahnelerimiz. Şimdi ormana gidiyoruz. Ondan sonra da okula gideceğiz. Gene yoğun bir tempo bizi bekliyor. Şöyle biraz alttan mı çekmeliydim? Şimdi arkadaşlar üstümüzü giyineceğiz. Çantalarımızı falan alacağız. Ve sonra ormana, sonra okula ve bugün inşallah bitecek. Görüşürüz.
Amin.
Evet arkadaşlar şimdi annemi bekliyoruz. Aa, beremi unuttum ben. Doruk! Heh, anne. Evet şimdi çantamızı alalım. Özgür gidiyoruz biliyorsun. Dur. Çantamı nerede? Ha, annem aldı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz diğer ekibe, diğer sete. Ormanda çekim yapacağız. Ve gidiyoruz şimdi. Burası tuvalet karavanı bu arada. Arda abi. Videoma selam de.
Selam.
Arda abi zaten tanıyorsunuz. Instagram'da sürekli aktifiz Arda abiyle. Fotoğraf falan paylaşıyoruz arada.
Bundan sonra daha da aktif olacağız.
Çünkü bir hafta gelmemişti.
Sağlıcakla kalın.
Evet şimdi arabaya biniyoruz. Hadi binelim. Anne aldın mı sen benim eşyalarımı?
Reji orada yok.
Okey. Arkadaşlar şimdi Lea ile şöyle bir şey yiyeceğiz. Dur.
Reklam yapma.
Tamam reklam yapmıyorum. Hadi bunu yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Burası ormanın cidden çok üstünde bir yer ve buraya gelene kadar canımız çıktı. O Garipçe'den buraya bir saat sürdü arkadaşlar ve biz o ağlama sahnesinden sonra biraz kötü olduk. Yani böyle Duygusal bir çöküş oldu bizim için. O şekilde şimdi benim biraz uykum geldi ya. Sanırım ya yoldan ya da sahnelerden uykum geldi şu an. Şimdi karavanda oturacağız biraz. Çünkü daha kameraların gelmesi, kameraların kurulması falan biraz daha uzun sürecek. Sahneye çalışacağız falan o şekilde. Şimdi o zaman kapatıyorum tekrardan.
Fatih.
Arkadaşlar bakın bize Demir ne al... Bir dakika, bunlar değildi, şunlardı. Demir bize ne almış? Teşekkür ederiz Demir, çok sağ ol.
Thank you very much.
Gel.
Orada üstüme oturdun. Abi lütfen. Böyle yaparsam vermeyeceğim. Özür dilerim. Doğru.
Hadi. Ecem abla ne yapıyorsun? Ecem abla da bizim reji ablamız. Arkadaşlar bu arada Demir almamış o cipsleri ya. Bizim prodüksiyondaki abiler almış. Demir bize şaka yaptı artık, ne yaptıysa. Doruk! Gel bakayım. Doruk da kendi kendine yolda atlayıp zıplıyor.
Evet.
Şunu çıkart.
Vlog mu çekiyorsun?
Aha. Evet Doruk.
Arkadaşlar lütfen bana abone olun.
Set günlükleri kaç?
Demircim.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kurbağa. Yapma Anıl abicim.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurbağa bulduk. Yaklaşıyorum kamerayla ona. Ay. Yapma Anıl abi.
Sen kaç takipçin var?
Ay, ay, ay. Hareket etti. Bakın şu.
Gitsin şimdi, kimse onu rahat.
Tamam.
Burası.
Tamam gel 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 gel. Nerede? Bu taraftayım ben.
Gerek yok.
He, Arda'nın izlemesi bizi. Tamam.
Arda'nın gözü.
Hadi geçin bakayım yerlerinize.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Nerede duruyordunuz?
Burası hangi kanal burası?
Oo, çoktan açılış yaptık biz. Sen ne yapıyorsun Arda?
Tuananaz Tiryaki'nin kanalı.
Tuananaz Tiryaki'nin kanalına merhaba.
Hangi?
Evet, şimdi buradaki sahnemiz de bitti ve arkası çok güzel duruyor. Evet, çok güzel duruyor arkası arkadaşlar. Ve benim bisikletim çalışmıyor ve şöyle gideyim daha güzel çıkıyor. Benim bisikletim çalışmadığı için de arkadaşlar süremeyeceğim şu an, üzgünüm. Neyse şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Servis geliyor bakın. Okula gidiyoruz şimdi. Okulda da sahnelerimiz var. 4 tane sahne ya da orada ya 4 ya 3 tane sahne var. Ve onları çekeceğiz şimdi. Orada da çekerim size. Verin. Annem çantamı almış mı diye bakıyorum. Arkadaşlar burası çizilen tahta. Burası da sekreter. Hayır teşekkürler.
Hadi. Dikkat hayat.
Çocuklar da güldüler bunun üstüne.
Haklısın. Biliyorum çok yoruldum. Biliyorum sahne geçti. Her şeyin farkındayım. Hadi.
Çocuklar 10 dakikada 3
Hadi çak. Çak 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 çak. Hadi. Gülüyor muyuz? Hadi.
Evet.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün TOZKOPARAN vlog çekiyoruz birlikte Lea'yla.
Evet.
Şimdi Lea'nın kamerası da çekiyor bakın.
Evet, aynı anda. Tuana'nın kamerası da çekiyor beni. Bizi.
Evet arkadaşlar, şimdi size böyle bugün ne yapıyoruz? Gemiyle bir tane sahnemiz var. Ve gemide sahne çekiyoruz. Sonra okul var mı bugün?
Okulda var.
Okulda
da size bazı videolar atacağız.
Evet arkadaşlar, gemi zaten bu kadardı. Şimdi sanırım Sahnemiz bitti.
Evet.
Sanırım.
Evet.
Şimdi okula gidiyoruz.
Hayır ama galiba tekneyle daha yakınlarımız da olacak.
Aa evet.
Onlardan da size bazı kareleri, Parçalar gösteririz o zaman.
parçalar gösteririz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Nasıl geçti? İyi misin?
Ben yukarıdayım. Bakın arkadaşlar. Tamam evet çekelim. Arkadaşlar benim için çok zorlu oldu. Denizden korkuyorum ilk önce. Az önce denize girdik ve dalga çıktı.
Evet.
O yüzden bayağı korktum.
Aynen çok fena böyle.
Bayağı korktum o yüzden. Ama onun haricinde geçti işte arkadaşlar.
Evet. Şu anda sana bazı şeyler soracağım.
Sor.
Sahne eğlenceli miydi? Çok. Çok. Doruk sana sormadım kız.
Yok. O kadar değil.
Senin açından mı yoksa?
Benim açımdan.
Peki sen bana sor hadi.
Ben sana sorayım. Sahne nasıldı? Hadi söyle.
Sahnenin bazı yerleri çok korkunçtu. Ama çok eğlendik de yani. O yüzden eğlencenin de şeyini, hakkını alamayız. Bence.
Aynen bence de. Bu sahneleri unutmayacağız. Siz de unutmayacaksınız. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Evet. Bay bay.
Arkadaşlar az önce Doruk'un şeyi uçtu.
Valla bence en güzel sahne.
Şapkası. Aldık, o videoyu buraya koyarım.
Güzel. Dere havası, bu hava çok.
Koyarız. Arkadaşlar Doruk'un şapkasını alıyoruz şu anda. Bravo! Evet arkadaşlar şapkayı bulduk. Evet. Doruk'un şapkası cici oldu arkadaşlar. Doruk anlat arkadaşlara nasıldı bu?
Arkadaşlar geldim, duruyordum ben de geldim. Duruyordum.
Tamam dur Lea anlatsın Doruk.
Durun ben de çekiyorum.
Bekle bekle.
Aynı anda. Ne? Dalga gelirse?
Hadi tamam hadi.
Şimdi evet.
Duruyordum öyle.
Hı.
Baktım şapka kafamdan uçtu.
Oh.
Baktım denize gitti. Dedim o şapka artık gitti. Devamlı da vardı.
Ben dedim ki kesin batacak o şapka dedim.
Evet ama battı mı?
Ama aldık, kuruyor şu anda orada.
Batmadı. Evet kuruyor.
Doruk gel.
Ben
Gel.
Çok güzel.
izleyeceğim. Ben bir gölü izleyeceğim bayağı iyi.
Hadi izleyelim o zaman ya.
Evet, bayağı güzel. Hayır.
Yok burada. Bayanlar sağlam.
Bayanlar sağlam tabii ki.
Bir daha ya.
Arkadaşlar bu bayağı güzel bir gemi. Gelin size içini göstereyim. Allah düşeceğim sanırım. Şimdi şurası üst katı. Allah. Oo, burası bayağı rüzgarlıymış. Üst katını gösteririm size arkadaşlar. Şimdi burada aşağı katı var.
Pardon Gökhan abi.
Bakın. Aşağı katı. Bakın burada ışıklar falan var. Bayağı güzel. Arkası da böyle. Oturacak yer yok. Üstünü göstereyim. Üstü öyle arkadaşlar ve burası da böyle.
Kontrolsüz alandayız.
Leya geçeyim mi?
Geç.
Tamam. Geçtim. Böyle arkadaşlar fotoğraf falan çekildik öyle.
Anne neredeler bizimkiler ya?
Bilmiyorum ki.
Ben karavanla geldim.
Bayağı gideceğiz. Ya bayağı güzel değil mi ya?
Çok güzel.
I'm feeling high. High.
Evet Demir, neler hissettim bakalım. Bu arada Demir arkadaşlar.
Abi inanılmazdı. Anam.
Allah bir dur dur. Demir'in teknesi var.
Evet.
Ve Demir gaz verip işte durdurdu falan. Gel. Evet, neler hissettin?
Valla bence en güzel sahnelerden biriydi.
Evet.
Çok güzeldi. Gaz falan vermek bayağı eğlenceli.
Evet, Demir arkadaşlar biliyor tekne sürmeyi. O yüzden o gaz verip o durdurdu.
Aynen.
Bayağı eğlenceli oldu. Senin için nasıl oldu?
Güzel.
Güzel. Şapkanın uçması hariç güzeldi sanırım.
Yo, o da çok eğlenceli.
İyi tamam, güzel.
Bence şapkasının şurası en iyi eğlenceliydi.
Özgür gel, sen nasıl buldun?
Güzel, eğlenceliydi. Canlı mı yoksa video mu?
Hayır, video. Güzeldi sadece o kadar. Hiç tehlikesi falan yoktu yani.
Ya şey. Bence yoktu. Ben yukarıda oturuyordum, tutunuyordum da rahat da.
Arkadaşlar bir de Gökhan abinin böyle şeyine falan giriyor bu.
Ama çok esiyor.
Esmiyor. Biz bile üşümedik. Yalan söylüyor Arda abi.
Esiyor mu? Esmiyor mu?
Şey esmiyor.
Esmiyor.
Bu Gökhan abinin montunun içine girdi.
Şey, esiyor dedim.
Esmiyorsa giremezsin kardeşim.
Lan. Evet, giremez. Arkadaşlar Arda abi de YouTuber olmaya karar vermiş.
Evet, ben bugün yeni YouTube kanalımı açıyorum.
Evet.
Abone olmayı şuradan, nereden?
Özgür'e soru soruyor, cevap vermiyor. Bu nasıl bir yani şey?
Ayıptır. Ayıp.
Evet, yakıştıramadım.
Iy.
İkisine de. Oh, güzel. Yansımalı.
Evet arkadaşlar, Arda abinin kanalı ne? Arda abi kanalı ne?
Arda Güzelkent.
Öyle bir kanal yok ama abone olun.
Abone olun.
Evet.
Buradan da beğenin. Şuradan beğenin. Şuradan da yürüyün gidin.
Şuradan beğenin, şurada.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bir şeyler yapın. <gasps> Seyircilere ne dedi? Şok şok şok.
Evet, şimdi size üst tarafı çok güzel bir şekilde gösteremedim. Burada ışık mükemmel burada. Şimdi gösteriyorum size, arka kamerayı çevireyim. Su depomuz var şöyle. Sonra burada Özgür var, çık orada.
Özgür iten mi?
Burada şey var. Sonra burada kaptan var. Burada Dogi Baba var. Bak orada da şey var, göstersene.
Arkadaşlar burada öne ileri gaz veriyorsunuz. İleriye gidiyor yani mantık olarak.
Ben
Geriye de geriye gidiyor.
Vay canına.
Boş ortada boş.
Şöyle göstereyim. Burada da Lea var. Hoş geldin Lea.
Hadi.
Evet, burası güzel bir ışığı olan bir yer işte böyle.
Ben de çekeceğim aynı anda.
Tamam hadi gel çekelim. Diyoruz size.
Evet. Üst tarafı neresine başlayayım?
Lea ile birlikte. Şu dümenin oradan falan başla. Ben size zaten gösterdim. Şimdi Lea video çekiyor. Gökhan abi sen hadi bize de gel.
Abim benim. Dogi baba. Bu sefer de şapkanı kaybetmeyeceksin
Ne bu?
Video.
değil mi?
Ya çok tatlı değil mi ya?
Doruk'un şapkası zımbalım.
Roxy. Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Başladık şimdi, dur. Gözlüğümüzü takalım. Sizin için hep gözlük takıyorum arkadaşlar.
Bana görüşürüz.
Hayır görüşmüyoruz. Daha çekeceklerim var.
Ha, o zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Artık dalgalar bayağı şey oldu.
Çok rüzgar esiyor. Evet.
Artık şöyle.
Evet. Şimdi sahne bitti. Telefon mu? Telefon wasted.
5 saat
Tamam. Evet sayın seyirciler. Evet bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> daha TOZKOPARAN vlog yok. Çünkü elimdeki videolar bu kadardı arkadaşlar. Artık üzgünüm ki daha videomuz yok. TOZKOPARAN vlog olmasa da arkadaşlar ben diğer videolara devam edeceğim. Siz oda vlogunu çok istemiştiniz. O yüzden sizlere oda vlogu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar videonun sonunu çekmemişim. Bunlar çok eski bir video. Bu 1,5 ay hatta 1,5 ay falan da geçmiş olabilir. TOZKOPARAN finalinin 2 hafta öncesinde çekmiştim bu videoları. Yani eski videolar bunların arkadaşlar. Onun haricinde çok güzel bir yükselme göstermişiz. Yani Nisan ayında sanırım çok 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 güzel bir takipçi kitlesine ulaşmışız. Ve güzel artmışız yani arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim sizlere. Ha bu arada arkadaşlar ben biliyorsunuz ki liseye geçiyorum. Ve eğer isterseniz okullar başladığında arkadaşlar size lisenin ilk günü adlı bir vlog çekebilirim. Bence çok güzel olacağını düşünüyorum. Ayrıca ne bileyim çanta falan yani onları da göstermemi isterseniz tabii ki gösteririm sizlere. O yüzden yorumlara yazın ne istediğinizi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.